Hepinize merhaba çocuklar. Bakın bugün Who is oynuyoruz arkadaşlar. Yani kim oynuyoruz? Bu oyunun 117. seviyesindeyim. Sizinle devamını paylaşmak istedim. Hadi gelin bunu birlikte halledelim. Evet arkadaşlar, hangisi en cömert diyor. Sizce biz bunun cömert olduğunu nasıl anlayacağız buradaki herhangi birinin? Hemen şöyle elmaları almayı deniyorum arkadaşlar. Elmalarını alırsak sanki cimri olan ortaya çıkar gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, yanındakinin elmaları yere düşünce kız hemen verdi. Cömert olanı böylelikle görmüş olduk. Evet arkadaşlar, kim alerjik değil diye soruyor bize. Kediye bakalım. Kediyi şöyle tutarsak alerji olan ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, bakın yüzü kıpkırmızı oldu. Alerjik olan ortaya çıktı arkadaşlar. Bakın. Şimdi diğer alerjik olanı buluyoruz arkadaşlar. Çiçek alerjisi, evet, gördüğünüz gibi onun da var mı? Evet, çiçek ve kedi alerjisi olan kişileri bulduktan sonra bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bu kızı neyi mutlu eder sizce? Şöyle bir tahminlerde bulunalım mı? Neyle neyi bir araya getirirsek onun yüzü böyle gülecek arkadaşlar. Hemen deniyoruz. Şöyle çay ve mısır denemek istiyorum. Hayır, yanlış. Evet arkadaşlar, şimdi bu ikisini deniyoruz. Hayır, olmadı. Bu mutsuz kızı ve yeşil çay verelim arkadaşlar. Bitki çayı. Hayır, onu mutlu etmedi. Peki normal çay mutlu eder mi sizce? Evet arkadaşlar, onun derdi galiba çaymış gördüğünüz gibi. Bazı insanlar da çayı tercih ediyor demiş. Arkadaşlar, hangisi kızı gerçekten seviyor diye soruyor. Evet, bir tanesi aman Allah'ım o saçlar deyip böyle iltifat etmiş. Gözlerden kalp çıkıyor. Diğeri de o gözler yok mu o gözler deyip iltifat ediyor arkadaşlar. Ama bizim ipuçlarını galiba bulmamız lazım. Hangisi gerçekten seviyor? Hadi bakalım başlıyoruz. Gerçekten seveni nasıl bulacağız arkadaşlar? Aa, buldum arkadaşlar. Saçı gittiğinde evet, gördüğünüz gibi bu hemen kafasını çevirdi. Şöyle makyajını mı siliyoruz arkadaşlar? Bakın bu da kafasını çevirdi. İyi ki seviyormuş arkadaşlar. Gördünüz, tüm süsü gittiğinde kızımızın ilkinin sevdiğini gördük. O bir tek kafasını çevirmedi. Evet, bir sonrakine geldik arkadaşlar. Resimleri sırasıyla yerleştirin diyor. Geçmişten günümüze mi gelmek gerekiyor? Bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle ve şöyle mi dersiniz? Evet arkadaşlar, sırasıyla yerleştirdik.
Hangi çocuk yaramaz? Yaramaz çıksın ortaya bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Kız kafasını çevirir çevirmez hemen gitti ve o bisküviyi aldı. İşte yaramaz olan ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, hangisi bir hırsız diyor. Bizim burada hırsızı bulmamız isteniyor. Bakalım ceplerinde bir şeyler saklamış buradaki. Bakın paralar görünüyor arkadaşlar. Evet, galiba hırsızımız bu. Ama önce delilleri bul demiş. Hemen seçeneği işaretlememek lazım. Hangisi bir hırsız? Başka ne delil var şu şapkanın altında? Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, hırsızı buldum arkadaşlar. A seçeneğindeki hırsızmış. Evet arkadaşlar, en çok soğuğu kim seviyor diyor. Ateşi söndürebilirsek eğer ya da şu kova suyunu dökelim üstlerine arkadaşlar. Bakalım hangisi en çok seviyor. Evet, ateşi bu şekilde söndürüyormuşuz. Söndürdük. Hadi üşüyün bakalım. Evet, bir de pencereyi açalım arkadaşlar. Bakın yüzleri düştü A ve B seçeneğinin. Gördüğünüz gibi soğuğu seven ortaya çıktı arkadaşlar. Evet, bu arada evet C'yi işaretliyorum. Yanlışlıkla A ve B'yi seçtim. Evet, ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, sesten de anlayacağınız üzere horlayanı bulmamız isteniyor. Bakalım. Bakın bir tanenin kulağında bir tane kulaklık var. Belli ki rahatsız olduğu için kapatmış. Sesten rahatsız. Evet arkadaşlar, diğeri de yastığı kapatmış. Belli ki horlayan şu arkadaşlar. Evet, deniyoruz. Horlayan A arkadaşlar, belli ki A seçeneğindeki horlayarak arkadaşlarını bayağı bir rahatsız ediyor arkadaşlar. Delilleri topladık ve bir sonraki seviye. Evet arkadaşlar, hangisi iyi bir forvet demiş. Hemen şöyle incelemeye geçiyoruz arkadaşlar. Futboldan da pek iyi anlamam ama. Evet, niye ellerine veriyorsam tabii ki ayaklarına vermem <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Bu basket değil, bu futbol. Hadi bakalım, bu da atamadı. Seni deniyoruz. Aferin, işte ortaya çıktı arkadaşlar. Doktor olur arkadaşlar hastanede. Ve yatak olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu bulmak kolay oldu. Resimleri doğru sıraya koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da rahatlıkla yaptık. Evet arkadaşlar, hangisi vejetaryen diyor. En sağdakinin, şu çiçekli giysili olanın, bakın kemikler var tabağında arkadaşlar. Diğerine bakalım. Evet arkadaşlar, burada gizlenen bir et görüyoruz. Demek ki vejetaryen B seçeneği.
Evet arkadaşlar, yine bir bulmaca sorusu. Bulmacayı çözebilir misin diyor. Galiba bu kızımız biraz sinirlenmiş. Neye sinirlendi acaba? Onu sakinleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir minik kedi verirsek belki sakinleşirsin. Evet arkadaşlar. Resimleri doğru sıraya koyuyoruz arkadaşlar. Galiba bir kurbağa serüvenini görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde mi olması lazım? Evet arkadaşlar, doğru yaptık. Evet arkadaşlar, hangisi mutant değil diyor. Şöyle arkadaşlar bakın, burada bir kuyruk var C seçeneğinde. Değişik bir varlık belli ki. Diğerlerini de bulalım mı arkadaşlar? Bunun tırnakları çıktı bakın A seçeneğindekinin. Arkadaşlar şimdi D seçeneğini inceliyorum. O zaman B'ye bir bakalım tekrar. Evet arkadaşlar, B'ye bakın. Ayaklarından ne çıktı arkadaşlar? Galiba sağlam olan D seçeneği. İşaretledik arkadaşlar. B'yi işaretlememişiz. Evet, gördüğünüz gibi D mutant değil. Evet arkadaşlar, yine bir bulmaca. Evet arkadaşlar, kum ve ateşle galiba. Gördüğünüz gibi kum ve ateşle bir cam elde ettik. Bir domatesin olgunlaşma süresini galiba bize soruyor arkadaşlar. Çünkü doğru sıraya koymamızı istemiş. Şu anda evet, doğru sırayı bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimin motosikletine binmeli diye bir soru var. Delilleri bulacağız önce arkadaşlar, bakalım. Profesyonel bu işte. Arkadaşlar bunun tekeri gitmiş. Bakın A seçeneğinin tekeri gitmiş. Evet, C seçeneğinde ikinci bir kask var. Evet arkadaşlar, C'ye gidiyor çünkü gördüğünüz gibi diğeri kasksızdı. Bunda iki tane kask vardı. 5 gizli nesneyi buluyoruz arkadaşlar. Bir tanesini bulduk. Hadi hemen hızlıca devam edelim. Evet, şimdi şurada da bir tanesini buldum arkadaşlar. Evet, şunu da bulduk ve son bir tane kaldı arkadaşlar. Uzay araçlarını galiba bizim bulmamızı istiyorlar. Uzayla alakalı nesneler. Sonuncu nerede acaba arkadaşlar? Bu arada bakıyorum, gören var mı? Bir iki tane şeye dokunuyorum ama buldum arkadaşlar. Evet. Bu seviyeyi de geçtik.
Evet arkadaşlar, hangi çocuk solak diye soruyor arkadaşlar. Siz şu an soruyu görmüyor olabilirsiniz. Çünkü tam ekran yükleyebilmek için ben o şekilde ayarladım. Hangisinin solak olduğunu öğreneceğiz şimdi. Evet, şöyle bir kalem ya da bir silgi verelim arkadaşlar. Oo, evet, tahtayı sildik. Şimdi yazıyorlar. Bakın, solla yazan kendini belli etti. C seçeneğine bakın arkadaşlar. Evet, C seçeneği solak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru tahmin. Evet arkadaşlar, bulmacayı çözebilir misiniz diyor. Bu da bu arada bizim son elimiz olsun. Devamı mutlaka gelecektir ama nasıl? Sizin like'larınız ve aboneliklerinizle arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen bu videoma like atmayı unutmayın. Ona göre ben de daha farklı oyunlarda deneyeceğim. Çünkü ben de çekerken çok eğleniyorum. Hadi bakalım bu bulmacayı çözelim arkadaşlar. Galiba bir patates kızartmasını soruyor bize. Şöyle arkadaşlar, kızartma ve patatesi bir araya getirirsek bir patates kızartması ortaya çıkacaktır. Evet, doğru tahmin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Sağlıcakla kalın.